Her hale düşebiliriz, her zorluğu yaşayabiliriz. Bir şeyden vazgeçmememiz lazım. Biz bu kalbin Allah ve Resulünü sevmek için yaratıldığının farkında olursak, inanın Allah bu elleri hiçbir zaman bırakmayacak. İnanın, inanın. Müslümansın ya, Müslümansın, insansın, başına geliyor, düşüyorsun, tökezliyorsun. Sen kalbinde o sevgiyi böyle cayır cayır yakmaya devam ettiğinde Allah o meşaleyi söndürür mü? Söndürmez. Niye söndürmez biliyor musunuz? Adetullah'tır, sünnetullah'tır. Teveccüh, teveccühle karşılık görür. Ne demek biliyor musunuz bu? Siz Allah'a bir adım attığınızda 10 adım karşılık göreceksiniz. Siz Allah'a yürüdüğünüzde koşar adım karşılık göreceksiniz. Sünnetullah'tır, adetullah'tır, suyun kaldırması gibi, yerin çekimi gibi cari bir kanundur. Teveccüh her zaman teveccüh görür. Siz kalbinizde cayır cayır o Allah'a yanan meşaleyi söndürmeyin. Ya Rab edemem sensiz, varamam sensiz, bahtına düştüm. Ya Resulallah sen olmasan hanımım, kızım, çoluğum, çocuğum, anam bile sevgiye layık değildir. Anam babam da sana feda olsun ya Resulallah diye o meşaleyi yakmaya devam edin. O teveccüh her zaman teveccühle karşılık görecek.